Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Asil Aga ve bugün sizlerle birlikte Minecraft BH oynuyoruz. Yanımda True İbni Muammer var. Hoş geldin. Yani çağımızın ipnecisi, büyülerle uğraşan,
Blue, blue var, blue.
Şu büyülerle.
Blue, blue. Tam blue'nun üstüne.
Tamam hadi gir. Ben de gördüm.
Ben-
Yeşilim. Ha, yeşilim aynen. Senin beni öldürdüğün yerdeyim. Ha, gördüm, görmedim. Hakikaten de beni öldürdüğün yerdeyim.
Orayı ben biliyorum.
Bak hadi gel o zaman. Mağaraya girdim. Chest var. Hissediyorum, kokusunu alıyorum. Düşemiyorum. Mavi biri var burada. Çö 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 çö.
Oo, bak.
Çı çı.
Sen ne yapıyorsun?
Bak vurmayın.
Steven.
Steven'ı vuruyorum.
Steven.
Ben Steve'ye vuruyorum.
Adam hoop yazdı.
Slash.
Aa, geldim geldim, arkandayım. Gel, benim kostüm nasıl?
Benimki nasıl?
İyi, hadi gel.
Hadi gel ben takip et.
Gel, şurada bir chest var.
Hop. Hop. Hoppa. Valla chest açamadım. Elim bebeleri açacağım. Tamam, hiçbir şey yok ya.
Tamam.
Sen al o zaman. Arkadaşlar bunun bu server'ın linkini vereceğim. Yani linki tıklamayın arkadaşlar. Başka bir siteye yolluyor. Sadece yani linke bakarak şeyini IP adresinizi yazın. Sadece orayı yazacağınız, başka hiçbir şey değiştirmeyeceksiniz. Neredesin? Geliyorum.
Pantolon.
Bana ver hele, benim pantolonum yok.
Gel.
At chest'i.
Şurada.
Chest. Chest'i mi? Aldım. Aman abi, görüşürüz.
Gel, benim takip et.
Arkadaşlar bir konu açacağım. Alsana chest'i. Arkadaşlar bir konu açacağım. Ben video çekiyordum.
Gözlük ister misin?
Dur be, benim var.
Gözlük. Aa, tamam.
Arkadaşlar gelsene, chest alsana şuradaki. Arkadaşlar ben video çekiyordum. Normal kendi evimdeydi.
Evet, yanlışlıkla oldu.
Sus. Tamam sus. Ben anlatacağım. Ben anlatmayı severim. Sonra Muammer ben video çekiyordum. Şimdi video atılıyor yani bu video.
Oğlum ben senin skinini görmedim ki oğlum.
Tamam ya, bir dur be.
Skinini bilmiyordum ki.
Anlatayım. Bir dur ya. Daha konuyu bile bilmiyorlar. Bu Muammer ne diyorlar? Mal mı? Mal mıdır diyorlar, biliyor musun? Bak sonra ben video çekiyordum. Bu oyuna girdim. Sonra bir baktım Muammer. Eğildim eğildim. Geldi bana daldı.
Oğlum.
Sonra
Oğlum ben başka birisi sandım.
adamı da görmedim. Ben de sen neredesin lan? Aa, tavana çık lan. Hoppa.
Allahu Ekber atlıyorum ben. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Lan.
Adam
Bak oldu.
Gece görüşü aldım.
Ben de. Kanki yemeğin var mı?
Var.
Nerede?
Bir.
Bir mi? Çabuk chest aramalıyız. Gel.
Bende var.
Gel gel.
İki tane var.
Kanki slash up çek. Slash. Ben çektim. Gel.
Ama her şeyimiz gidiyor.
Niye?
Yok yok.
Benimki gitti.
Hadi be.
Vallahi senin nerede?
Benimki var.
Neredesin?
Şey ki gitmedi hiç görüşüm var falan.
Ha iyi o zaman gel. Gel gel.
Ne?
Şu ortaya girelim gel. Ben girdim. Oo orta iyi. Gel. Oo bizim yer. Benim yer daha doğrusu. Girelim.
Bura mı?
Ortadasın değil mi? Ortaya girdin. Ha? Ortayı görüyor musun? Hangi renksin daha doğrusu?
Blue.
Mavi. Ben de kavga etmeyiz.
Ana şey var. Chest bende.
İyi.
Saat diamond şey var.
Şey pervaneyi görüyor musun?
Biliyorum.
He?
Biliyorum.
E git ona, ben oraya önündeyim tam yani, tam önünde.
Tamam.
Pervane böyle nasıl bir şey, beyaz pardon.
Biliyorum.
Biliyorsun da neredesin?
Üç tane şey.
Yemeğim yok. Ama mavi. Senden mi ötüyor lan?
Aman abi bende de yok.
Ben içeriye giriyorum gözetleme kulesi. Ama pervaneyim. Gece görüşü vermiyor. Lan.
Diamond bir tane.
Kaç ölme. Öldün mü?
Ölüyordum. İki kalp.
Kaç neredesin?
Öldüm.
Gel o zaman orta.
Kafalığımı da giyeyim.
Ben her yeri görebiliyorum yani. Şurada kimse yok. Derem, derem. Şey 5 dakika olmuş. İyiyim. Biraz devam ederiz. Arkadaşlar buna da bir like atmayı unutmayın. Serinin yani serinin demişim.
Neredesin, burada mı?
Ha, onun üstündeyim, tepesindeyim, eğiliyorum. Derem, derem.
Sen niye pervane diyorsun ya? Benim.
Ha ben gördüm şimdi oradayım. İçindeyim. Item bulamadım ya.
Orada bir chest var.
Chest'i göremiyorum.
Arkasında.
Bakın da bir. Derem, derem.
Aa,
Ha, gel ya.
burasında değilmiş.
Ha gördüm seni, aşağıdasın.
Üstündeymiş.
Grensin gördüm.
Chest nerede lan? Aa, buldum. Oo, yay, ok. Ama 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Şuraya.
Of of. Lan. Al. Lan al.
Şimdi gezsene.
Geliyorum.
Ağzına. Lan dur. Ha, tamam yürü.
Dur. Üstüne atlayacağım.
Oradaki chest aldım ben. Çık. Çık lan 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 çık. Şurayı açalım.
Önümüzde chest var galiba.
Var mı? Bakıyorum o zaman gel. Bende blok var, çık. Çık.
En tepe.
Lan. Binelim gel ya. Sen chest al.
Ok aldım.
Ok mu? Ok var mı ki? Ben ok. Ana ok koy lan, ben ok almayı unutmuşum. At okular ha, tamam.
Yo, al.
Ne attın lan?
Gözlük ve
Oo iyi. Goldlar almayı unutma kardeşim.
Goldlar gidiyor.
Biliyorum ama aldım yine de aldım.
Kardeş video çekiyoruz değil mi?
Evet oğlum, 7 dakika. Alsana.
Ben de düşüyorum.
Diamond'ım var kankim. Lan yemeğim yok.
Bende var 8.
Üf, gel ya gel.
Chest'e gitmiş.
Üf, boş ver gel chest arayalım. Benim zıplama desteği var sende. Al o zaman şu bloğu.
Ne?
Atıyorum aşağı gel. Al şu bloğu, yanındayım al. Kaçmasına izin verme. Al al önünde koç. Aa. Ha gel o zaman şimdi. Blokları koya koya gel. Ben Tarzanım. Ben Tarzanım. Ha chest. Berem derem berem be. Berem berem berem. Kanki. Uuu gel gel bırak o gel gel gel. Tarzancılığı bırak gel.
Neredesin?
Gel gel yanındayım yanında. Görüyor musun beni gel.
Geliyorum.
Hoppa. Kanki yani bu skin'i görürsem ya da başka bir skin. Yani beni kalkmayı unutma. Ben mesaj yazamıyorum. Yani parkur, parkurcu gençlik. Ben de parkurcu gençliğim. Aa zıplama desteğim var lan benim. Ba. Hoppa.
Ben biliyorum bir tane şey var.
Aa parkur yaptım bile. Hoppa.
Ben ne yapıyorum?
Aman ay. Ay. Kendim panikleterek düşürüyordum kanki. Aha diamond. Diamond kılıç. Botlar gitti. Yemek de gitti. Ya yemek gel lan. Karnım aç.
Uuu, hileci yaparak bir tane o şeyim var.
Ah.
Diamond. Onlar gidiyor kardeş.
Hadi be, şeyini getirsene. Bloklarını. Bloklarını getir. Diamond'ın var mı? Kaç tane diamond'ın var?
0, 1.
Çık yukarıya doğru. Hızlı koyma, yavaş yavaş. Onlar gidiyor bir an. Tamam gel. Bloklarını at.
Kaçmasına izin verme.
Tamam hadi hadi. Hadi. La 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 la. Ben alırım, ben alırım.
Aldım.
Aldım ben. Mesela yol yapayım. Dur. Dur. Yol yapıyor şurada, dur. Gelmiyor ya. Heh. Şuraya da iki tane buraya. Bir. Kim? Al yol yaptım gel. En üst tepeye çıkacağız şimdi buradan.
Sen çık. Ben burada seni beklerim. Burada parkur yaparım.
Oh tamam. Şimdi
Ha.
Muammer. Hı, deme lan, babam kızıyor lan.
Uydurdun değil mi?
Aynen.
Şuraya gel, geçmen lazım şunun en üst.
Lan serverdan attı beni ya. 10 dakika olmuş. O zaman bu videoyu buradan bitirelim.
17.
Kanki gel benim serverıma.
17 olacak. Evet. Ama bir batmayız.
Şey lan şey. Eve gel. Lan ciddiye gir dedim. Dur gelme ona. Durun videoyu benim evimde bitireceğiz. TV ciddi. Oyun dondu. Ha bura benim evim. Dur geleyim. Ha seni gördüm. TP, TP atayım dur.
Bura mı? Havuzlu yer buldum.
Dur dur o zaman yaklaştım yani. Evim desene. Havaya doğru şey atacağım dur. Dur TP atayım. TP Mali. Mali'ye çok uzaktaymış. Lan oha. O kadar. Kanki ben yukarıya doğru çıkıyorum. Beni gör artık. <gasps> Hileliyiz. Neredesin?
Dur galiba seni buldum. Dur buralar değil.
Havuz yani, havuz göreceksin.
Ana. Aa, burada köyde ne gezer lan?
Ha havuz ora. Ora değilmiş lan.
İnşaatı görüyor musun kanki?
İnşaatı.
İnşaat görüyor mu diyorum. Aa gördüm, gel gel gel.
Neredesin?
Şu senin olduğun yerdeydim. Şimdi oradayım. Aa geliyorum, dur. K var şurada bak.
Biliyorum biliyorum biliyorum, arkamda galiba.
Burada değil lan. T.
Allah. Gördüm.
Aa gel gel gel. Arkandayım arkandayım. Görüyor musun beni? Aha aha. Arkan. Gel şimdi benimle.
Oğlum bu diamondlar niye giyilmiyor? Ben giyeceğim falan. Saat ya.
Bir etaj yapıyorum. Ya beni unut. Aa gel.
Geliyor.
İn. Bura benim evim. Sonra in yanıma. Gel. İn. Hile evet. Survivor alacağım ve videoyu burada bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Ya.
Tamam tamam. Şöyle güzel bir videoyu bitirelim. Yapma. Bak. Gel. Hadi bitirelim. Görüşmek üzere. Gel lan, tam benim baktığım yere bak. Görüşmek üzere. Like ve atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.